Is going about 400 miles per hour.
400 mil hızla gidiyor. 600 kilometre gibi kafadan böyle hızlıca çevirelim. Saatte 600 kilometre hızla.
And deploys.
Bir uçaktan yavaş. Paraşütler her an açılabilir.
Visual, 2 drogues out.
Serbest düşme işlemini görüyoruz.
We have
Giderek yaklaşıyor görüntü. Evet, ilk paraşütler açıldı.
All right, so 2 of 2, the drogues now out.
Bunlar ilk paraşütler arkadaşlar. Az sonra 4 paraşüt birden açılacak.
Spacecraft, they should be detaching in just a few.
Ana paraşütler değil bunlar.
4 parachutes, the main parachutes deployed. Dragon under drogues.
Drogue descent rate nominal.
Her şey yolunda gidiyor.
So the expected descent rate, the expected velocity out of the drogues nominal.
Şimdi
We're right at around 150 miles an hour and already dropping. You can see now detach.
hala düşüyorlar.
there we
Evet, ilk açılan paraşütler gitti ve 4 ana paraşüt de açıldı başarıyla. En önemli kritik nokta buydu.
4 chutes out.
Şu anda artık güvenli bir şekilde inecekler diye düşünüyorum.
Visual.
Soldaki paraşüt biraz... Neyse tamam, açıldı galiba. Evet, 4 ana paraşüt de açıldı. Ve şu anda 2 dakika, 3 dakika kadar sonra 48 geçe okyanusa iniş yapacaklar. A2 adlı bu kamera yanılmıyorsam uçakta değil artık. Onları kurtaracak olan geminin kamerasından bağlantı veriyorlar galiba.
can see there on your screen, continuing to slow Dragon down significantly.
En önemli, en çok hazırlık yapılan kısım bu paraşütlerdi. Bu paraşütler bazen görevlerin yıllarca gecikmesine sebebiyet verebiliyor.
Already slowed an hour. It's already less than a kilometer
Ama başarıyla açıldı ve kapsülün içerisindeki iki astronotun güvenle iniş yapabilmesi için hızını yavaşlatıyorlar. Hiçbir mekanik ya da elektronik sistem yok şu anda, bildiğiniz paraşütle iniş yapıyorlar.
Descent.
Florida'nın batı yakasında Meksika körfezinde Pensacola kıyılarına yakın bir yerde ve bu görüntüler onları kurtaracak olan 3 deniz mili uzaklıktaki gemiden, belki daha yakınlaşmışlardır tabii şu anda ama gemiden bize aktarılıyor.
So at this point, propulsion systems for 600 meters.
Bir dakika kadar sonra okyanusa iniş yapacaklar ve biz de canlı olarak izleyeceğiz. Gerçekten çok heyecan verici anlar bunlar.
from splashdown.
Mission control
62 gün, 2 aydan uzunca bir süre Uluslararası Uzay İstasyonu'nda kaldıktan sonra astronotlar dünyaya geri dönüyorlar.
precise landing. They are standing by, ready. Space Dads.
100
Bir dakika kaldı okyanusa iniş yapmalarına. Şu anda tabii oldukça yakınlaştırılmış bir görüntü izlediğimiz için ne kadar uzaklıkta bilemiyorum ama solda, ekranın sol tarafında bulutları da görüyoruz.
Just past about 300 meters.
300 metreyi geçtik diyor. Metreye döndüler birden. Hayırdır? Evet, bakın süzülüyor artık. İyice yavaşladı hız.
We are braced for splashdown.
Adeta bir kuş tüyü gibi inişini yapacak. Şu dakikada artık her an inmesini bekliyoruz okyanusa.
Recording splashdown. We should be able to see the Gulf of Mexico here.
En az fırlatma kadar heyecan verici anlar bunlar.
They're now 20 meters off the ocean.
Fırlatmada ne kadar teknoloji, ne kadar güç, yakıt kullanılıyorsa inişte bunun tam tersi bir olay yaşıyoruz gördüğünüz gibi. Tüy gibi ve evet, şu an itibariyle görüyorsunuz orada bir zodyak ya da bir tekne hızla onlara doğru yaklaşıyor ve bir kuş tüyü konforuyla, rahatlığıyla indiler.
On your screen,
Paraşütlerin havadaki hareketi gerçekten inanılmaz bir
home. Astronauts Bob and Doug.
NASA teams.
hareketlilik içerisinde. Nasıl bir paraşüt tasarımıysa artık normal, hani insanları indiren paraşütlere göre tabii çok daha büyük ama hiçbir problem yaşanmadan 4 ayrı noktaya indi. Bu işin en teknik, en tasarım açısından zorlayıcı kısmı bu paraşüt tasarımları, onların açılma mekanizmaları
All good?
ve şu anda kurtarma ekibi hızla Ejderha kapsülüne doğru gidiyor.
4 decimal.
Kapsülün iniş açısı vesaire her şey tam olarak hesaplandığı, planlandığı gibi gerçekleşti arkadaşlar.
Those words the copy.
Gerçekten inanılmaz.
Great news.
Çünkü bütün bu tasarımlar ve bütün bu üretim özel bir şirket tarafından gerçekleştirildi.
Space Dad journey from
Dünyada ilk kez oluyor böyle bir olay.
in the just
Normalde çok büyük süper güç diyebileceğimiz devletlerin aslında bugüne kadar yaptığı çalışmaları artık özel şirketler de yapabilir hale geldi.
boats out to Dragon as
Ve başarıyla Demo 2 adı verilen bu görev ki sizler de şahit oldunuz, 2 aydan uzunca bir süreden beri ve artık kapsülün içerisinden de görüntü almaya başladık.
first capsule.
Süren bu görev başarıyla sonuçlandı.
Stable.
Koltuğun içerisinde hareketli olan astronotların görüntüsü de ulaştı.
We're
Gerek kapsülün dışından onları kurtarmaya gelen gemiden ayrılan iki tekneyi
good news.
Stable one is
ve onları çeken kameranın görüntülerini ve gerekse kapsülün içerisinden görüntüleri canlı olarak şu anda izlemekteyiz.
does have a water ballast system.
2 Ağustos 2020 Türkiye saatiyle 2.48'de iniş gerçekleşti.
Essentially pumps seawater into the surface section of the capsule.
Bu uzay tarihi kitaplarına bu şekilde geçecek.
But approaching, they touch down.